Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanındaki zil bildirim açalım. Bir de video, video, videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım, videomuzu like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Bu sizlere arkadaşlar dolap nasıl kullanılır sizlere onu göstereceğim. Dolap işte böyle kullanılır arkadaşlar. İşte böyle bir sürü ikinci ürün var. Ürünleri alabilir, alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünleri arkadaşlar. Böyle ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ürünlerimiz, ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Burada işte alın ürünleri arkadaşlar. Ürünleri alın arkadaşlar. İkinci bölümde e, kargo ile ilgili, satışla ilgili anlatacağım arkadaşlar. <clears throat> Yarın YouTube'da olur arkadaşlar. <clears throat> Onu izleyiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle uygun olan ürünleri alıp e, başka bir yerlerde satın arkadaşlar, satılır arkadaşlar. Böyle üst bas uygun üst bas satmak için bir uygulamadır arkadaşlar. Trendyol'un kurduğu bir uygulamadır arkadaşlar. Kurduğu bir arkadaşlar, kurduğu bir ara uygulamadır arkadaşlar. Böyle ürünler falan, ikinci ürünler falan sat koyuyorlar, satıyorlar arkadaşlar. Koyup satıyorlar arkadaşlar. E, resimleri düzgün çekerseniz, resimleri yüklerseniz gelip bakarlar. Resimler düzgünse iyi, düzgün olup ve satın alırlar arkadaşlar. Ürünlerimiz satılır arkadaşlar. Ürünler satılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, ürünler satılır arkadaşlar. Ürünler sattıkça para kazanabilirsiniz. Para kazanırsınız arkadaşlar. Para kazanırsınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağ olun.